Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hanabi oynayacağım. Altın koridorundayım. Apex'le beraberiz.
Abi merhaba.
Oyun... Merhaba kardeşim, merhaba. Oyun uzasın diye böyle turşu pikler aldık da karşı biraz <laughs> hard girmiş.
Uzarsa abi.
Uzarsa güzel olacak. Q'su bu değişti yalnız da ne işe yarıyor tam bilmiyorum ya. Da Q'yu Q'yu basınca hızlandım biraz.
Abi hız veriyor.
Saf etkisi veriyor mu?
Aynen veriyor abi.
Tamam.
Abi sana geldiler bu arada iki kişi. Dikkat et.
Harbi mi?
Ha.
Ben bir değil. Yok yok, tapa gitmişler.
Yo, tapa gitmişler. Wow.
Apex yanlış info veriyor.
Sorry.
Kızıl Gölge'nin gizli ninjutsusunu kullanarak beş saniyeliğine kalkan kazanır. Hanabi kalkan aktif ekstra yüzde yirmi hareket hızı ve ekstra yüzde yirmi beş saldırı hızı ve kontrol bağışıklığına kazanır. Kontrol kahraman olmayan birimlere verilen hasar yüzde boş. Anlaşıldı. Kazanamazsın bu takası kardeş.
Bu sefer geliyor olabilir abi, dikkat et.
Görüşüm var burada.
Ya ben de geliyorum. Yine tapa gitmiş. Hayabusa şurada abi.
Oğlum rahat dövüyorum ha. Q'sunu sevdim bu arada. Ama işte böyle soloda oynamakla beşlide oynamak aynı efekt değil hiçbir zaman tabii ki. Atlarsa ölür. Oo. Neyse. Aslında buradan ben bir sürü altın alacağım şimdi. Bayağı öne geçeceğim. Tırpan mı kasayım Emre?
Evet abi.
Tamam.
Altın. Tırpan altını. Vaman gibi düşün abi.
Oo.
Onun build'ini kas.
Tamam, okey. Bakalım neler olacak.
Abi kalkan olduğu sürece hız alıyor bu arada.
Aynen aynen okudum şimdi.
Oho.
Ultiyle <laughs> canı çok azdı zaten ya.
Ha.
İyi yaptın. Asist. Aa, niye asist vermiyorsun ya?
Vermedi mi?
Vermemiş.
Ben base'e geçeyim abi.
Yazıklar olsun. Hayabusa kaplumbağada. Rahatım o yüzden şu anda. Ama bu kalkanı bitiyor.
Aynen abi.
Oo, onu tuttursa ölmüştüm. Paşa buradaymış. Hmm, bin sekiz yüz altın. Tamam, şu an öndeyim. Güzel. Edit öldü mü? Niye ultisi, niye ulti basmadı o?
Oğlum niye ölmüyor lan? Hasar yemiyor sanki.
dört değilmiş. Faşa burada değil. Güzel.
Ulti attı ya, tipe bak.
Kimde kalırsa. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler yengeç için. Neredeler kardeş? Ben korkuyorum şu anda. Heh, tamam, Hayabusa orada. Hayabusa'yı gördüm mü rahatım. Hayabusa'yı gördüm mü rahatım. Üçüncü item yalnız bir şekilde doğa rüzgarı yapmam lazım. Hem Claude hem Hayabusa. Yoksa bunlar bizi harcarlar. Sağlam harcarlar hem de. Şurayı hemen itelim. Hayabusa alt tarafa gelmez diye düşünüyorum. Videoya beğeni at.
O gelmez değil mi?
Gelir oğlum gelir.
Eyvah abi orayı kes ya, pardon.
Tamam keserim orayı.
Abi ben ona bir şöyle bir skill atarsam tuttum.
<laughs> Geliyor. Onu tut.
Sen de tuttun galiba.
Ulti basarsa çıkar. Oo, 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 uf tamam.
Güzel atladı Kufra.
Güzel kaçtım bu arada.
Onu onu da tuttum abi, o sende.
Ölmedim. Öldü.
Saldım onu.
Çok temiz vuruyorsun bu arada.
Güzel. Bence iyi hasar çıkartıyor ha.
Bayağı o, o ne lan? üç K gold'um var.
Değil mi? Çok öndeyim şu anda.
Adamın iki K gold'u var.
İyi vuruyor.
Bayağı öne geçmişsin abi ya.
Asa mıydı ikinci item?
Çok öne geçtin ya abi.
Aslında doğa rüzgarı mı yapsam ya?
Bence altın yap abi. Veya canavar. Üçten alırsın. Van van gibi yap abi.
Ben şunu yapayım da ne olur ne olmaz. Sakatlık çıkmasın. Bana mı gelecekler sanki bir?
Yok yok öldüler.
Oo, Hayabusa.
O maviye gider muhtemelen. Ha burada da.
Edit burada ya çimde ya da mide geldi, emin değilim. Öldün mü?
Yok.
Pençe atamadı. Aha bir de o öldü. Turşu seni. Ha, bu hala burada bekliyor başımda yahu. Git la buradan.
Edit mi?
Ha. Çok ezdiniz Hayabusa'yı. Hala burada mı emin değilim ama oraya gelmediğine göre hala çimde beni bekliyor bu. Çıkmam. Ha yok tamam gitmiş. Şu an delay giriyor. üç ping'de bunu nasıl hissedebiliyorum anlamıyorum. Mobil veriyi açamıyorum çünkü Türkiye hattını taktım.
Ha Blue kestik bu arada.
Emin miyiz?
Aha.
Hiç görüş yok. Nerede?
Ultim var mı?
Ultim yok.
Ah be. Öldü mü? Dur bekle. Bunu keselim biz de.
Şu, şunu alsak bir.
Al abi al abi.
Güzel. Hayabusa tamam. Cidden hiç gelemiyor. Kuleyi açarız.
Parsı geliyor artık.
Okey. Oo geldi. Ama sıkıntı yok. Sana var mı? Çok güzel.
Güzel. Onu da tuttum abi.
Tam Claude da geldi yalnız.
Aa.
İtemi bitirmişse eğer keser.
Evet evet bitirmiş ya.
Tamam.
Çok vurdu zaten. Tahmin etmedim.
Hı hı. Sıkıntı yok. Şu an benim durumum bayağı iyi. Kufra. Tamam. Şimdi doğa rüzgarına dönebilirim. Kuf. Hayabusa hiç gelmedi. Çok mutluyum şu anda ya.
Vallahi abi harbi şanslısın ha.
Ezen yoktu. Şey çok ezildi o yüzden gelemedi bile. Stun yemiyor değil mi kalkandayken?
Yok abi yemiyor.
Oy.
Yiyormuş oğlum.
Abi tam basman gerekiyor. Yani ayarlaman lazım.
Tamam güzel kestik. Ha denk mi gelmesi lazım?
Aynen. Bas, iyi basarsan normal saflaştır gibi.
Hmm. Ya şimdi şey, şey kaldı aklımda. Hani normal düz vurunca can çalma özelliği vardı ve o gitti. Şey oldu ya. Daha doğrusu o kalkan bir ikinci stun falan yemiyordu ya.
Evet evet eskisinden farklı abi. Şu an tam basman gerekiyor.
Ha. Okey.
Mesela Franco mesela Franco aynen abi.
Şey, gibi, şey gibi oluyor mu mesela? Sallıyor.
Q atıp saf basıyorduk ya.
Franco tuttuğu anda ben bastım saf.
Evet. Veya ondan önce
Okey.
Hmm.
ayarlarsan.
Tamam.
Normal saf gibi bir nevi.
Güzelmiş o zaman.
Şu an A D C üç sekiz yüz, ben beş sekiz yüzdeyim. Beni oynatırsanız biter oyun şak diye. Uzasın diye aldık. Başımıza gelenlere bak.
Vallahi ya.
Turşu seni. İlhamı bastım, nasıl tarıyor?
Bir canı kalmış şeyin parsanın.
Gel yanıma. Şak diye çıktı. Çıktığını bile görmedim çocuğun. Koridor değişmişler. <laughs> Ne ala?
Reis ya salak.
Neyi değişiyor ki oğlum? İki tarafta düşmüş zaten. Base atıyor bu arada. Kaplumbağa alabiliriz. Oğlum burada oynadığınız M dört maçlarından sonra şöyle oyunlar nasıl hissettiriyor?
Hiçbir şey hissetmiyorum abi.
<laughs> Rezillik ya.
<laughs>
Ben bir oyun oynadım. Lord çıkıyor bak. Lord çıkmış düşün, biz karşı base'de rakibi vuruyoruz. Hani ne bir pozisyon alma var ne bir Lord hazırlama var. Hiçbir şey yok. Sıfır.
Yine arada güzel maçlar geliyor da burada.
Geliyor da işte yani genelde hata yaparsan bunlar ortaya çıkıyor. Hata yapmazsan yok.
Evet evet.
Karşılık vermiyorlar yani.
Kesinlikle.
Bunu ben alayım mı ya? Kus salmaz ama gerçi bunu bana herhalde.
Allah abi.
Aynen.
<laughs> Bir an, bir an salacak sandım.
Çok geç bastı ama yine de nereye salacak ya? Hayatta salmaz. Buradan devam ediyorum ama güvende miyim? Güvendeyim. Hemen mid'e de yetişeceğim.
Uf reis öldün sen bir tık. Oo Zhonya almış.
Geliyorum mid'e. İlham var. Ulti var.
Atla lan. Artık hani.
Oo, tek yedim.
Oha lan ne vurdu bu?
Çok fazla vurdu. Pozisyonu da almayınca çıkabilir bu arada. <clears throat> Ultin yok mu?
Yok.
Bir W daha gelirse çıkacak ama bakayım.
Şuna hız vereyim keser onu ya.
Hadi lan oğlum, niye hiçbir yeteneğini atmadı? Q atsa çıkardı bu arada oradan.
Öldü.
Yazık kafasına.
Bir base atayım ben ya.
Sen bir base at. Ben ne yapayım? Ben şurada bir çökeyim ya. Kesebilir mi Gus'u? Ulti yedi. Gus'u kesiyor mu? Gus'u kestiler galiba. Joy kötü oynadı. Yetenek kaçırdı. Kaçırmasa kesmişti. O kritik çıksam daha mı iyiydi acaba ya? Emre.
Yok abi ben denedim de bir fark olmuyor, bu daha iyi.
Diyorsun.
Ya misilleme ne?
Bir canavar bir zırh delme.
Aslında çok da tank değillerdi. Canavar avcısı çıkmama.
Şimdi de zırh delme lazım buraya o zaman. Umutsuzluk yapsam. Ama gerçi tanklaşırlar bir şekilde. Bir tane bile item çıksa zırh delme daha iyi.
Vuruyor mu hasar şu an?
Yani fena değil. Ama ilhamsız boş yani.
Hmm.
Zaten ilham olmasa o A D C'lerin hiçbiri oynanmaz ki. Moskov, Melisa, Mia. T R'de oynuyorlar da. İlham oynatıyor yani. Yoksa çarlar iyi değil.
Evet evet.
Aynen aynen.
Aynen abi aynen.
<laughs>
<laughs>
O kadar baştan sağma söyledi ki. Evet abi aynen. Aynen aynen.
Yok abi ya öyle doğru diyorsun. Öldü abi o.
Güzel. Tek yedi. Geliyoruz oraya.
Geliyoruz agalar. Abi şunu bir keserim önce ya. Çok vuruyor. Onu da kes.
Eskisi gibi sekmiyor mu acaba? Ben tam anlamadım.
Çok vurmaya başladım valla.
Hanabi'nin temel saldırı becerileri...
Sunshine kanalıma girmiş. Hayırdır?
Kim?
Sunshine. Sunshine.
Nickimi ne kadar güzel. Bir daha söyle bakayım.
Sunshine abi. Sunshine abi.
Sunshine. Sunshine. Çok savunmasız bunları oynamak ya. Ufacık bir fokus hatası yapsan direkt öldün yani. Bunu bana sallan.
Lan sen İlhan mı girmişsin? Yeni fark ettim.
Aynen.
Abi öldü o ya, ne yapıyor? O da öldü.
Uf. Neler oluyor burada?
Hayırdır ya bunlara.
Kule pasifi var mı? Varmış. Hayabusa gelebilir ama doğa rüzgarım var. Ama seni keser. Gerçi hasar yeter mi? Yeter.
Atlayacak şimdi üstüme dur.
Yeter, hasarı var. İtemleri iyi.
Hmm, tekler ya bu eleman.
Tutmadı. Kulenin patlaması yok. Direkt açarız burayı. Faşa gelene kadar hemen şurayı açalım. Faşa arkadan patlatır şimdi kafamızı. Omzum ağrıdı böyle oturmaktan. Olur, güzel. Buranın pasifi var, aşağının yok.
Üç kuleyi de açarız bu arada galiba.
Oo, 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 oo.
Yok açamazız.
Açamayız da. Şu zırh delmem de bir bitsin, ne hasar vuracak merak ediyorum.
Abi ne güzel ulti atmışsın öyle.
Kim?
Ben de geç geliyor da senin ulti.
Şeye mi? Claw, Claw'da mı?
Aa bir canı kaldı Cloud'un.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Cloud'un canı bir kaldı. Bir.
Vur vur vur. Salar mısın bunu Gus kardeş? Teşekkürler. Salmadı ama yani ben aldım.
<laughs>
Oynayalım. İlham basıp taramak istiyorum bunları.
bir ve beş at bakayım abi ya.
Bu atmaz ki.
Vallahi atarsın sen abi ya. Hasar.
Sen atarsın abim. Niye bastım duvar rüzgarına? Çok korktum bir an.
Hayabusa'dan mı?
Yok, Claude'dan.
Ha.
Şu Gus'la şeyle, Faşa'yla bir hasar tamamlasaydı direkt yatacaktım aşağıya. Oo, yemeyelim ultiyi. Oğlum biraz oynayın ya. Allah aşkına biraz oynayın şu oyunu.
Abi kaç oldu?
Oo. İlhamım var. Çok rahat keserim yani. Ona güveniyorum da. Oğlum sen ne yaşıyorsun ya? Hala saldırıyor. Yalnız Hayabusa falan da doğdu. Ben şuradan bir tur can dolduracağım. Tekrardan döneceğim oraya.
<laughs>
Kim tek yedi? <laughs>
Hayabusa ultiden çıktığı gibi ulti attım.
Claude yapıştırıyor.
Abi ah gelmedi, gelseydi.
Ne yapıyor? Güzel. Güzel.
Hadi bakalım. Emre izledin mi orayı?
Ah. Temiz.
Hayabusa bizim adamın içine girdi. Ulti attım, tam çıktığı gibi direkt iki buçuk K yedi.
Sıkıldım çıktım ya çok ezince siz.
<laughs> Bak işte gördün mü?
<laughs>
<laughs> İşte geçenlerde beraber üçlü bir oyun oynadık. Arka arkaya üç maç attık. Yani hepsi on dakikada bitti. Sonradan atmaktan vazgeçtim. Çünkü her maç böyle eziliyor yani. Kimse bir şeye karşılık vermiyor. Direkt ormana giriyorsun, kesiyorsun, çıkıyorsun. M V P sana gitmiş sıfır nokta beşle.
Bakayım.
Yazıklar olsun oyuna ya.
Hasarım nasıl?
Hemen hemen aynı.
yüzde yirmi sekiz.
Aynen bir K fazla vurmuşsun.
Ha.
Ben aslında bir elde kritik build'i merak ediyorum.
Onu da deneriz abi.
Dene, deneyelim bakalım, hadi geçelim. Evet, bir elde Hanabi aldım geldim. Kostümü değiştirdim. Bir de farklı dizilim yapacağım şimdi. Hmm.
Oyun sesini kapat Emre.
Evet Emre kapat. Şimdi saldırı hızıyla başlayalım. Sonra fırtına. Yalnız piklere bak be. Blacklist misin be? <laughs> Bunlar ne?
Cidden onların piki gibi oldu abi.
Bunlar nedir oğlum? Bu çocuğu ben burada dövebilir miyim? Oo, Estes geldi.
Abi ben sana geleceğim ya. Yoksa sıkıntı.
İyi de ben öldüm galiba.
Yok yok.
Ölmedim de.
Bir iki tane milyon kaçıracaksın da geldik biz abi. Abi takasa girebilirsin.
Estes'in.
Öldü bu arada o. Şimdi sen alsan çok iyi olur.
Güzel.
Sorun değil.
Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. De level bile alamadım.
Ben şu ormanı şuraya gireceğim abi, farmlasın.
Tamam. Ormancıları kimdi bunların?
Barat.
Barat.
Barat. Hmm, çıkarız. Suikastçı falan olmasın da. Feni'yi banladık gerçi. Şunun takasına girebiliriz. Al ama alamayız.
Deneyelim mi ya?
Dene abi.
Kimde kalırsa. Yalnız kalabalıklar. Şuradan Beatrix'e gelecek şimdi.
Hmm. Güzel.
Güzel. Hı hı. Bu maç güzel olur gibi duruyor işte.
Evet evet.
Yani pikleri öyle duruyor. Ezilirlerse yine şansları yok da.
Late'leri de güçlü ya.
Late'leri de güçlü.
Abi çık. Dinozor geldi.
<laughs> Dinozor geldi. Şu fırtınayı ver. Aslında fantom yok, fırtına. Fantomsuz oynarım bu oyunu. Ama oynayamam. Oyn oynam oynayayım mı? Oynamayayım. Şimdi bir saldırı hızı itemi eksik olacak. Doğa rüzgarı çıkacağım çünkü. Doğa rüzgarıyla beraber fırtına fantomu da çıkınca hasar çok düşüyor. Sevmiyorum öyle. Belki bir Atlantis kargısı bile çıkarım yani.
dört yapsaydı ben iyiydi ya.
Öldüm ben ya.
Güzel. Bir tane daha.
Bu da öldü.
Oo, vurdu.
Çok kanserler ya. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Çok rahat kesti ya.
Senin mi abi? Keser bu arada ultisiyle.
Hı hı. Kaçırdığım nokta şey. Çelik ayaklar çıkmış. Hiç bakmadım. Ben ilham bastım tararım keserim diye de adamı hasar çıkartamadım çelik ayaklar yüzünden.
Ya bu nasıl bir server abi? Adamların attığı pike baksana soldaki.
<laughs> Büyük minyon.
Flash var mı abi bunun?
Flash'ı vardır.
Tamam keseceğiz. Ultim var mı?
Ultimi yok, on saniyesi var.
Güzel flash'ını aldık, bir dahakine keseriz. Öldü aslında.
Oynayabiliriz.
Aa, gelmiş bizimki, görmedim.
Ultim de geliyor. Güzel.
Abi onun flash'ı yok, bir tur daha keseriz onu.
Ultim de geldi. İlhamım olmayacak ama sıkıntı yok. Ben şu an şu eksikliği kapatmam lazım. Altın alıyorum.
Burası çok kalabalık abi, çıkmayınca.
Çıkıyorum.
Emre görsene bizi.
Geldim ama kesemeyebiliriz. S S'leri var.
Keseriz gelsen.
Benim ultimi aldı lan manyak.
<laughs>
Aldı.
Kes, keseceğiz bu arada hepsini.
Ben vallahi arkadan tuşta, tuşa basıyorum. Tarama tuşuna. Vur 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 vur. Oo, boss geldi.
Abi bu ne biçim pik ya? Hadi bu diyorsunuz da vallahi kesemem yani. İmkansız.
Estes, Estes kanka.
<coughs> Ben sana dedim ama bekleyelim biraz.
Ben burada dursam ölür müyüm?
Baksana iki kez öldüm ya. Late oynamamız lazım. Doğru söylüyor. Bak adam bile anladı Furkan.
Şimdi kritik.
Sen hala saldır diyor.
Adamlar,
<laughs>
<laughs>
adamlar, adamlar saldırıyor bize.
Estes burada değil. Fisken var mı?
Yok abi.
Ah be, ulti de yok ki, oynayayım. Görüş verme.
Keseceğiz bunu ya.
Görüş verme, ona ultiliyim.
Abi level diff attı adam ya.
Geç bir tur daha öne. Oo. Oha. İyi oynuyorlar.
Blue da alamıyorum.
Adamlar oynuyor abi.
Adamlar oynuyor aga.
Ben bizim
Adamlar üç geziyor abi. Blue'mu basıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz.
geliyorum geliyorum. Aldı mı?
Aldı tabii kan. Barat'a nasıl smite atacağım ben?
Smite yoksa kaplumbağayı alırsın belki.
Arkadaşlar Hanabi ile taşırım, rahat olun. <laughs> Siz rahat. Ama kule gitti Emre. Şey Furkan.
Yok yok.
İyi oynamadı bari kuleyi. Ne kadar gerideyiz? iki K.
Adam kaplumbağayı bile çekiyor ya.
Benim ultimi aldı ya.
Bence split'ten kazanırız bu oyunu.
Farm at siktir et ya.
Şimdi bu buraya oynayabilir miyiz? Çok zor.
Yok, oynayamayız abi.
Yok ya. Hiç oynayamayız.
Hiç denemeyelim o zaman. Şurayı önden alalım hemen.
Joy'un farmı aslında. Joy'un counter yok.
Ben onu oynayacağım ya. Biraz kasılayım da çok farmım düştü.
Git git, bize hiç gelme, boş ver. Kaç.
Benim ultim var abi, onda dikkat et.
Run. <laughs>
Buraya dive'layacaklar.
Aynen.
Salalım.
Çıktım o yüzden ben de. Bence şu an S S'e dönmüş, dönmüş de olabilirler.
Evet olabilir.
Bakalım. Tamam, dönmüşler. Girdiğini gördü mü? Görmüş herhalde.
Gördü gördü. O yüzden çıktı.
Okey. Ne kadar önde? altı yüz altın falan önde. Bir çelik ayaklar da ben mi yapsaydım erken oyunda? Gerçi Beatrix her türlü vuruyor ya. Şunu alabiliriz. Çok iyi olur.
Öne geç.
Güzel.
Ben karşı ormanları dönüyorum ya.
Öyle yap kanka, sıkıntı yoksa.
Hı-hı. Hangi amblem girdin sen? Suikastçı mı?
Senin farmın kötü değil abi ya.
Benim değil zaten farmım kötü.
Emre par e, Valentine oynasana gel.
Oo, bence <laughs> oynama. Oynuyorsunuz mu?
Hı.
Tarıyorum ama.
Yok abi ya, hiç ölmedi hiçbiri. Aa güzel. Çok güzel.
Güzel.
Join counter yok, hepsini keser. Abi botu açtın sen sanki.
Aynen, hemen bota iniyordum ben de.
Ben de midi ittim.
Tapı da vermesek iyi olur da. Joy oraya gidebilir mi? Gidemez. Tap gitti galiba.
Sorun değil ya, fight kazandırdı bizi.
Aynen. Özür dilerim. Almadık ki kuleyi. Ben de bunu anlamıyorum. Kuleyi itiyorlar. Minyonları itiyorlar. Kuleyi minyonu sokuyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar oradan. O da ayrı bir kafa yani.
Swap atsak olmaz mı şu?
Bu arada doğa rüzgarı yapmayacağım. Sanki çok ihtiyacım yok gibi. En azından şu anda. Bir tane canavar avcısı yapsam nasıl olur? Hmm.
Yapabilirsin bu arada abi bence. Çok tanklı.
Benim ultimi aldı. Çalabilir mi? Ah be. Çalıyordum bu arada.
Ha.
Tuttu mu kimseyi? Yok. İlhamım var bu arada. Oynatabilirim.
Kesti ulti. Çok arada kaldı bu arada.
Beni yuttu. Oynadınız bence ya.
Bu ne abi ya?
Abi tuttum bunu. Ölmüyor ki dinozor.
Kesebilir mi?
Oynadık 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 oynadık. Go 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 go.
Güzel. Ben hemen tapa çıkıyorum. Hemen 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 hemen.
Estes'in ultisini al- erken alırsak win ya fight.
Oh, bu kuleyi de açalım. Ben altında neredeyim?
Gel abi.
Zirvedeyim şu anda. Güzel.
Aşırı iyi durumdasın abi sen. Aldın bu maçı götürdün sen.
Şimdi duvar rüzgarı yapmayacaksam fırtına lazım. O yüzden yapıyorum. Sonra bir canavar avcısı, bir zırh delme. Hatta önce zırh delme daha iyi olabilir.
Tutarım ikisini de flash'la. Oh yok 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 yok.
Benim ultim hiçbir şey yok.
Aman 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 aman.
Boş ver bence.
Girmez o abi.
Aman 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 aman. Aşağı gidiyorlar ama Joe'yu keseceklerini sanmıyorum. Aha gitmemişler. Aldılar mı seni? Yok.
Arkadakini tutacağım.
Oğlum öldük lan.
Güzel abi, burası çok iyi oldu.
Bu arada geliyorum, ona da oynarız diyeceğim.
Güzel.
Base atıyorum.
O ölmez ya.
At. Ben de tapa çıkacağım da kim var karşımda? Harit burada mı?
Oğlum bu ne biçim bir şey ya.
Hatalı gidiyorum da neyse.
Geliyorum abi, geliyorum.
Burayı itiyorum.
Sen it abi, ben de tersi itiyorum. Swap atarız birazdan.
Tamam.
Joe iyi oynuyor ya bayağı, midi de tutuyor.
Bu arada kritik daha iyi ya. Hoşuma gitti bak.
Evet evet bence de.
Aynen. Oo! Buradalar. Aslında var ya, Lord'un sırası mı sanki? <laughs> Ama ki ben orada olsaydım belki. Küçüldü mü o biraz Baraz? Ben mi yanlış görüyorum?
Evet.
Gel buff'ı hazırlıyorum sana. Link şey. Emre.
Abi ben üstten oyunu bile bitirebilirim bu arada.
Burayı tutarım. Beni görsün. Ay yok, tutamam. Tamam güzel, ultisi gitti Barat'ın. Oynayacağım.
Harit düştü. Lord'a gir.
Beni gör.
Lord'a gir.
Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör.
Oyna.
Dört kişi tuttum.
Güzel. Lord. Lord, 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 Lord. Giriyor.
Smite'ım var ama abi bence girelim mi?
Girelim o. Üç kişi öldü la.
Gir gir la gir.
Gel gel.
Ne zaman şimdi girmeyeceğiz, ne zaman gireceğiz?
Gel. Kimse gelemez bile Lord'a. De denemezler bile.
Çok tanklar abi ya. Ling'i erkenden çektim ya, direkt tank aldılar.
Hı hı. Güzel.
Lord'u da aldık.
Zırh delmeyi bitiriyorum. Bir K falan daha lazım ama. Bu fight'ta olmayacak galiba. Nereden gelecek? Buradan geliyor. Hmm.
Ben üstü itmeye çıkacağım diyeceğim de.
Red'i ben alabilir miyim?
Abi mid'e oynamamız lazım.
Red'i ben alabilir miyim?
Ready mi? Hayır abi tabii ki.
<laughs> Bir an salacak sandım.
<laughs>
A D C oynarken Emre, ormancı oynarken Emre.
<laughs>
Bunu tek başıma kesemem değil mi?
Geldim abi.
Ling'e vuruyorum fakat. Abi bir dakika, bunu düşürürüz bu arada.
Yetişmedi.
Aa ne yapıyor lan? Hmm.
Fazla vuruyor.
Ben istiyorum.
Açtım burayı.
Flash'ım var aslında da iki kişi buraya oynayamayabiliriz.
Biz şeyi düşürdük, Harit'i.
Parsa burada.
Oradan devam etmek çok da mantıklı değil ya.
Hı hı.
Bence midi yaralım.
Mid'e döndüm ben.
Ben de çıktım.
Harit'i düşürdüm, üst kulenin patlamasını aldım.
Ha, zırh delme bitti.
Tutarım bu arada.
Parti başlasın.
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Gel abi tuttum. Of. Abi üç kişi tutmuştum, hiçbiri ölmedi ya.
Oğlum ben yokum ki. Buff alıyorum.
Pars'ın ultisi olsa direkt penta.
Uf, çok vurdum da yani yeterli gelmedi işte.
Evet evet, A P hasarı lazımdı oraya da.
Aynen. Bir, bir tane faşa vursaydı orayı bitmişti.
Hı hı.
Şu red'i ben alayım ama artık.
Al abi.
Alabilir miyim kardeş?
Al al al.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Lan faşa! Faşa vuruyor, turşuya bak.
<laughs>
Valentin'i kim kesti?
Ben.
Abi küçücük ya bu.
Lan minnak ne yapıyorsun sen burada? Uf, ölmüyorlar abi.
Çok vuruyorsun bu arada ha sen.
Ben şu an kıvama geldim zaten. Geldim de.
Benim ultim yokmuş. <laughs>
Nasıl düşüyor bunlar? Biz fight'e girince kesemiyoruz. Nasıl hata yapıyor bunlar yahu?
Abi şu an tek atıyorum ya Halit ve Valentina'ya. Onları tut Furkan, direkt onları keselim. Barat'ı boş ver. Bu arada e, Beatrix üçten has almış, haberin olsun Osman abi.
Q'sunun bekleme süresi çok fazla. Ne?
Has almış. Yani canı yeniler, dikkatli ol ona karşı.
Ben, benim onunla bir işim yok. Ben sadece Furkan'ı bekliyorum şu anda zaten.
Faşa'nın hasarı çok iyi bu arada.
Furkan oynuyor muyuz?
Abi flash'ım yok ya.
Bence bekleyin abi. Lord da çok erken.
Lord'u bekleyelim.
Lane'leri iteyim abi.
Aslında eş zamanlı getirsek Faşa desteğiyle beraber keseriz burayı da. Beatrix de fena vurmuyor yani şimdi.
Abi bence siz orada çok şey yapmayın. Ben üst lane'i iteyim, siz şey ayarlayın. Lord'u ayarlayın.
Tamam. Top hit. Şu an zaten Lord geldi artık. Lord oyunu daha lazım.
Toptan bir minyon kesip bırakacağım abi. Slow push'a kalsın. Ya burayı iteceğiz ya da ya.
Bence bence kalmasın. İt orayı. Or orayla uğraşsınlar. Biz hemen Lord'u keselim. Kimse gelmeyecek zaten Lord'a da.
Evet evet.
Alıyorum Lord'u ben. Başladım.
Al abi ya. Tek başına bile alırız.
Başla gel.
Alırım. Can çalmam yok.
Oo.
Ama alırım yine de herhalde.
Geldim geldim.
Vur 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 vur. Güzel.
Güzel.
Kardeş şu red'i ben bir alayım ya.
İyi al abi al. İçinde kalmasın abi.
Hı.
Şimdi Furkan oyun sende.
Tutacağım mı? iki üç kişi.
Bu build'ime bak. Bu build'ime bak.
Oo.
Tamam. Tutuyorsun, ilhama basıyorum.
İtmeyin lan burayı.
Saldırı tuşuna basıyorum sadece.
Parsa gitti ya. Emre gel bir de oynayalım.
Geleyim.
Lan minnak ne yapıyorsun sen?
Tutacağım abi.
Tut.
Güzel.
Üf, yok oldular.
Çok güçlüsün şu an sen ya.
<laughs> Yok kanka, kritik build efsane.
Vallahi. Kritik, kesinlikle kritik bu arada.
<laughs> Yok oldular. Ah, güzel oyundu.
Hmm.
Bu sefer M V P aldım mı acaba?
Early'leri aşırı güçlüydü.
Aynen. Güzel. Bu sefer M V P bende. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.